Ünlü oyuncu Leyla Okay son yolculuğuna uğurlandı. Ünlü oyuncu Leyla Okay 62 yaşında hayatını kaybetmişti. Okay, Ferhunde Hanımlar, Bizim Evin Halleri, Derin Sular, Teşkilat gibi dizilerde rol almıştı. Ferhunde Hanımlar, Bizim Evin Halleri, Derin Sular ve Teşkilat gibi dizilerde rol alan ünlü oyuncu Leyla Okay 62 yaşında hayatını kaybetti. Çok sayıda dizide rol alan ünlü oyuncu Leyla Okay 62 yaşında vefat etti. Ferhunde Hanımlar, Bizim Evin Halleri, Derin Sular ve Teşkilat gibi dizilerde rol alan ünlü oyuncu Okay'ın ölüm haberi sevenlerini yasa boğdu. 62 yaşında hayata gözlerini yuman Okay, rol aldığı tiyatro oyunlarında da ardından söz ettirmişti. Öte yandan Okay'ın cenazesinin yarın öğle namazına mütakip Karşıyaka mezarında defnedileceği bilgisi yer almıştı. Ünlü oyuncu bugün son yolculuğuna uğurlandı. Kanser nedeniyle 62 yaşında hayatını kaybeden ünlü oyuncu Leyla Okay'ın cenazesi Ankara'da toprağa verildi. Ferhunde Hanımlar, Bizim Evin Halleri, Derin Sular ve Teşkilat'ın aralarında bulunduğu yapımlarda rol alan ünlü oyuncu Okay için Karşıyaka Camisi'nde cenaze töreni düzenlendi. Okay'ın cenazesi öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Karşıyaka mezarlığına defnedildi. Törene Okay'ın ailesi ve sevenleri katıldı. Ankara'da hayatını kaybeden tiyatro ve dizi oyuncusu Leyla Okay son yolculuğuna uğurlandı. Ankara'da bir süredir kanser tedavisi gören ünlü oyuncu Leyla Okay dün akşam saatlerinde hayatını kaybetmişti. Okay için Karşıyaka mezarlığında düzenlenen cenazeye ailesi ve yakınları katıldı. Leyla Okay'ın cenazesi Ahmet Efendi Camisi'nde kılınan namazın ardından sonra toprağa verildi. Ünlü oyuncu Leyla Okay 1963 yılında Ankara'da dünyaya gelmişti. Lise yıllarında tiyatroya başlayan Leyla Okay Ankara Devlet Tiyatrosu'na görev almıştı. Okay ayrıca Ferhunde Hanımlar, Bizim Evin Halleri, Derin Sular ve Teşkilat dizilerinde rol almıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.